Söyledikleriniz, eleştirmeniz o kadar mühim değil. Onu nasıl ifade ediyorsun o çok önemli. Her 2 seneden beri bunun üzerine çok duruyor. Yani o ifade ederken, iletişim kurarken ifade tarzın, <clears throat> mimiklerin çok önemli. Hanımda da öyle. Ha, ne o var yani? Ağzın mı kuruyacak? Yani yumuşak, kibar olsan yani patrona veya iş yeriniz varsa iş yerinde yaptığınız o metodun yarısını uygulasan, yani iş yeri kadar büyük bir iş yeri değil mi senin evin? Yani bir sanayi değil mi senin evin? Fabrikada çalışıyorsun, araba imal ediliyor. Senin evde çocuk imal ediliyor. Hangisi daha büyük bir imalathane? Orada yaptığın kibarlığı arkadaşına, yaptığı hatalarına karşı yaklaşımına bak. Ya senin arkadaşın ya dava arkadaşın ya hanımın, Müslüman, bir de kardeşin. Ne demek o? Din kardeşin. Kullandığın usluba bak yani. Yakışır mı ya? Böyle bir tuhaflık var yani. Böyle. Nereden girmişse kültürümüze, şeyden sonra, Cumhuriyetten sonra girmiş, erkekli şey. Ecdat öyle değilmiş ya. Allah Resulü sünnetine bakın. Kardeşim efendilikte efendilik vardır ya. Efendilikte efendilik vardır. Efendi de vardır. Efendi çıkar oradan. İmalathanedir kardeşim. Bir atölye düşün ya. Ben öyle diyorum bazen. Ne iş yapıyorsun? Atölyede çalışıyorum diyorum. İnsan imal ediliyor dedim o atölye. Ne atölyesi? Eskide derdim kalp ve beyin şarj atölyesine çıraklık yapıyorum derdim de şimdi değiştirdim. Şimdi dedim insan atölyesinde çalışıyorum. Ne demek dedi ya? Orada insan imal ediliyor dedi. Ben de çıraklık yapıyorum orada. Bak kardeşim insan imal ediliyor. Sevgili kardeşim. Seversen sana sorayım ya. Ne işle çalışıyorsun?
Tekstil abi.
Ne çıkıyor? Gömlek mi, kazak mı?
Penye.
Penye çıkıyor. Çalıştığın fabrikada penye çıkıyor. Senin evinde ne çıkıyor? İnsanlık değil mi? Hangisi daha mühim? Orada tabii kardeşim hemen yapar. Patron tabii. Ne demek hemen yapar? Bunu demiyoruz. Tamam hanım. Adamın bir tanesinin takkesiyle pantolonun şalvarı delikmiş biliyor musunuz? Niye? Söyledikleri baş üstüne dermiş, vururmuş. Vura vura burası delinmiş yani. Tabii istekler hep olur mu? Olmaz. Eve gelince hanım dermiş. Hani o şey nerede? Vay. Hani o şey nerede? Vay. Vura vura burası da delinmiş adamın. Öyle dermiş yani. Anlıyor musun? Şimdi baş üstüne deme. Ama efendi efendi olmak lazım. Despot değil yani. Hiç kusura bakma böyle bir şey olmaz yani. Evci ustadın ifadesiyle küçük bir cennetidir. Çünkü cennetini niye cehenneme çeviriyorsun?
O bahsedilen sünnet-i seniye değil mi abi?
Evet.